Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün hep birlikte troll obby oynayacağız. Yani bu bir troll yapıyormuş. <laughs> Evet arkadaşlar, ben şimdi size bir U diyeceğim. İyi. Evet, iyi diyorum değil mi? İyi. Troll obby dediğim buradan nasıl geçti? Oldukça kolay mı? Wow! Are you seriously? Ya. Yemin ederim bu o bir troll. Şöyle bakalım. Bu değil. Bu da değil. Bu. Aa! Abla o zaman. Aha. O zaman ben de gidelim böyle yapalım. Kapıyor. Ana kapela akapela. Evet arkadaşlar, mantıklı düşündüm. Ve bunun ne dokununca da mı oluyor? He, bunları dokunma. He, bunları dokunma. Tamam arkadaşlar. Bak buraya dokunacağız. Buraya buraya. Ya yeter. <laughs> Arkadaşlar cidden bu troll. Haya haya haya. Abla ama böyle geçemiyoruz ki. Buradan geç. Ama değmiyorum, değiyorum da arkadaşlar yani. Zıplıyoruz. Arkadaşlar bakın. Zıpladım ya. Yine. Bismillah. Wow! Yes. Bura. Bura. Oha. Arkadaşlar. Gri. Ha. Arkadaşlar bu hobi bence çok güzel bir hobi. Allah. Aa! Arkadaşlar duramadığımızı söyle söyleseydiniz ya. Ya gerçekten ya. Siz ciddi misiniz? Ama yandan geçemedim arkadaşlar. Şuradan böyle hemen hemen ya diğer yerden geçeceğiz. Ya ama bura çok ama noob oldum. Noob'la daha kolay geçilir belki. Aa! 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 Ay. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Beyin hücreleri kaybetmek.
Beyin dediğim bu olur. Did you let come? Did you let come? Beyin dediğin sen olur musun? Did you let come? Ya. Buradan mı git? Buradan mı git? Ciddiyim. Aşağıya bak. Ya aşağıya bakıyorum. Of. Buradan, buradan. Ama gerçekten arkadaşlar ya çok zor. Of ya, değmiştim ya biraz önce. Arkadaşlar yapamıyorum. Ben de o sırada burada bir videoyu kapatayım arkadaşlar. Birazdan Brookhaven videosu falan çekebilirim belki. Ama yani bugün ya zaten yeterince Brookhaven videosu çektim. İsterseniz yine kod veririm. Siz yeter ki yorumlara Ece abla veya Pera abla kod şunun şu kızın kodunu ver, şu çocuğun kodunu ver falan derseniz veririm ben. Yani öpüyorum sizi arkadaşlar. Bay bay.